Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere biraz build yapan insanlardan, özellikle YouTube üzerinde ve hangilerinden kaçınmanız, hangilerine koşmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Şimdi Path of Exile 2 yeni çıkan bir oyun olduğu için ve çok popüler bir oyun olduğu için birçok oyunla alakası olmayan ama hani böyle hızlıca izleyici kazanmak, hızlıca para kazanmak isteyen kanallar ortaya çıktı. İşte mesela bu kanallar genelde böyle her yeni oyun çıktığında ona zıplayan, onun hakkında işte content, onun hakkında içerik yapan kanallar. Biz bunlara şey diyoruz, oyun turisti diyoruz. Hani hangisi en popülerse ona atlayıp onun videolarını çekip oradan para kazanmaya çalışıyorlar. Ve hani oyun hakkında çok derin bir şeyi yok, bilgileri yok. Mesela çok bilgisi olmadan bir build yapıyor. Yani mesela yaptığı build çalışır mı? Çalışır. İşte content yapar mısınız? Yaparsınız. Ama diyelim işte o build %100 güçte olmak varken %80 güçte çalışır. İşte mesela bazı şeyleri işte skill tree'de bazı yerleri yanlış yapmıştır ya da ideal yapmamıştır diyeyim daha doğrusu. İşte ne bileyim itemlerinde belki yanlış seçimleri vardır. Belki daha ucuza daha iyi bir item alabiliyordur vesaire. Bu şekilde biraz daha yani optimalin, yani en iyinin biraz altında çok fazla içerik üreticisi çıkmaya başladı. O yüzden ben sizi biraz da böyle Path of Exile 1'den bildiğimiz oyunun çok iyi oynayan, çok bol bol oynayan, oyunun mekanikleri hakkında çok bilgiye sahip insanlarla tanıştırmak istiyorum. Ben kendim Türkçe içerik üreticilerinin çoğunu izlemiyorum. Ya izlediğim bir tek Samet var. Olivian'la, o da biliyorsunuzdur zaten çoğunuz. Hani onun build'lerinin fena olmadığını, iyi olduğunu biliyorum. Hani mesela bazı noktalarda mesela aynı build'de oynadık biz PoE 2'de. Ama mesela ben farklı seçimler yaptım. O farklı seçimler yaptı. Hani her noktada uyuşmuyor kararlarımız ama hani onun build'lerinin de iyi olduğunu biliyorum. Ama onun dışında mesela Türkçe içerik üreticilerine hiç bakmıyorum videolarına. Mesela onlardan da iyi olan kötü olan vardır ama onlardan bahsetmeyeceğim. Ben bugün size yabancılardan bahsedeceğim. Yani İngilizceniz varsa ve İngilizce build hangisi güvenilirdir, hangisi güvenilir değildir. Ya çünkü mesela 50 bin izlenen bir kanal oluyor ama mesela o kanala giriyorsunuz, içinde hiç adam gibi içerik yok. Yaptığı build aşırı basit, herkesin düşünebileceği, hiç güçlü olmayan bir build. Adam mesela 10 tane map dönüyor. Bir tane map'te mesela ölmediği map'i seçiyor. Onu mesela gösteriyor videoda vesaire. Böyle bir sürü dolandırıcılık diyebileceğim şeyler var YouTube'da. Ben size o yüzden biraz daha böyle seçtiğim birkaç kanalda gezdirmek istiyorum. Bu kanallarda nasıl, ne çeşit içerik yapılır, ne çeşit build'ler yapılır, onlardan bahsetmek istiyorum. Mesela bu kanallardan biri ben. Ben şu an oyunun en iyi oyuncularından biri. Yani oyunun hani build falan kısmını geçtim. Hani aynı build'le bile oynasa diğer insanlardan daha iyi performans gösteren, işte bossları daha hızlı kesen, ölmeden kesen vesaire. Oyunun en iyi oyuncusu diyebileceğim bir kişi. Bu kişinin mesela normalde YouTube'da video çekmiyor kendisi. Sadece Twitch'te yayın yapıyor. Ama mesela YouTube'da editörü var. Yayın kesitlerinden böyle yaptığı build'leri anlatan, işte şu item slotunda şu modları kullanıyor, şu skill'leri alıyor, işte şu ağacını şöyle yapmış falan diye böyle YouTube'da video hazırlıyor şeyi, editörü. Beni mesela mutlaka öneririm. Yani gözünüz kapalı dinleyebilirsiniz. Bu adam mesela normalde hardcore da oynuyor. Yani o yüzden build'lerinde hani tanklık falan biraz daha öne çıkar. Hani böyle full işte glass cannon dediğimiz full damage, hiç defansif olmayan build'ler falan oynamayan birisi. Hani build'ler hep böyle biraz şey olur.
Defansif anlamda güçlü olur. Öyle birisi özellikle takip etmenizi isterim. Dediğim gibi kendisi zaten Twitch'te yayın yapıyor. YouTube'a kendi içerik yüklemiyor. Editörü yayın kesitlerinden içerik hazırlıyor. O da aklınızda bulunsun. İkincisi Captain Lance. Bu adam mesela Path of Exile 1'den de zaten biliyoruz. Çok iyi bir build yapımcısı diyeyim. Aynı zamanda yani build'ler dışında böyle işte mesela şu interaksiyonu bulduk, şu interaksiyonu yaparsanız iyi olur, şöyle bulduk, bunu yaparsanız iyi olur dediğim, benim de kendim takip ettiğim birisi mesela. Hani hem böyle build'leri takip edebileceğiniz hem de build'lerini oynamıyorsanız bile hani böyle değişik mekanikleri bulan, çıkaran, işte ha mesela şu mekanik iyiymiş, yani ben o build'de oynamıyorum ama o mekaniği kendi build'imde de kullanabilirim falan diyebileceğiniz birisi. O yüzden bunu da gözü kapalı öneririm. Bunu takip edebilirsiniz. Bu adam da mesela Archmage Spark oynamıştı. Ben mesela baktım videolara ne yapıyor diye. Mesela early game'de block falan gidiyor. O böyle değişik seçimlerde bulunuyor. Benim katılmadığım ama kendi versiyonunda kendi çapında iyi yani. Mesela o biraz daha defansif oynuyor. Ben biraz daha ofansif oynadım falan. Yani seçimlerimiz farklı olabilir ama mesela onun yaptığı build de iyi, benim yaptığım build de iyi. İkisinin iyi yanları kötü yanları. O şekilde anlatayım. Karn, bu adam melee oynamak istiyorsanız takip edebileceğiniz biri. Bu adam yani oynadığı her ligde neredeyse melee oynuyor özellikle. Melee dediğimde hani bilmeyen arkadaşlar için yakından vuran işte Warrior, Monk tarzı karakterler. Melee oynamak istiyorsanız bu adamı takip ediyorsunuz. Bu adamı zaten Path of Exile 1'den tanıyoruz. Kendisi yani birçok yarışa falan katılmış. İşte adam böyle 30 saat uyumadan 100 levele falan kasmış bir adam. Yani oyunu için dışına her şeyi bilir. Öyle bir adam. Melee oynamak istiyorsanız bu adamı takip edebilirsiniz. Onun dışında Crouching Tuna var. Crouching Tuna da yine böyle Path of Exile 1'den bildiğimiz hem böyle all-rounder dediğimiz build'leri yapan, yani hem işte defansı biraz iyi, hem ofansifi biraz iyi, hem böyle mobilitesi biraz iyi. Yani her taraftan ufak ufak iyiliği olan hani dengeli karakterler yaratıyor. Bu adamı da takip edebilirsiniz. Bu adam da çok iyidir. İşte mesela hem Path of Exile 1 hem Path of Exile için, Path of Exile 2 için kendisi mesela Path of Exile 2 için çok iyi bir içerik yapmamış. Ya çok fazla böyle build guide falan yapmamış, rehber yapmamış ama mesela işte yeni bir teknoloji falan, mesela Blink Swap teknolojisini falan ilk mesela bu adam bahsetmişti videolarında. Bunu da takip edebilirsiniz. Şu anda mesela çok bir videosu yok ama hani mesela bir build yaptım diye karşınıza çıkarsa bu kanalında güvenilir olduğunu unutmayın. Onun dışında Fubgun var. Fubgun da kendisi normalde YouTube'a çok video yapmıyor benim anladığım kadarıyla. Yayın kesitlerini falan koymaya çalışıyor biraz da. Bu adam böyle full şey, ben farm yapayım, full map döneyim falan kafasında bir adam. O yüzden hem böyle hem currency nasıl kasabileceğiniz videolarını yapıyor. Hem de işte mesela Lightning Arrow Deadeye build'i tarzı böyle biraz daha damage'e yönelik, defansif anlamda çok güçlü olmayan ama böyle hızlı hızlı sürekli map dönebilen karakterler üzerine yoğunlaşan birisi. O tarz bir hani gameplay istiyorsanız Fubgun'ı da takip edebilirsiniz. Bu adam mesela işte Rarity ile böyle Ranger build'leriyle falan full map dönen bir adam.
Bu adama da güvenebilirsiniz. Yani videolarını takip edebilirsiniz. Onun dışında Gazzy var. Gazzy minyon ustası diyebileceğimiz. Böyle Path of Exile 1'de de sürekli minyonlarla oynuyordu. Path of Exile 2'de de sürekli minyonlarla oynuyor. Yani bir minyon archetype'ını denemek istiyorsanız, oynamak istiyorsanız, minyon build'leri oynamak istiyorsanız bu adamı takip edebilirsiniz. Ha mesela ben kötü yorumlar da duydum bu adam hakkında. İyi yorumlar da duydum. Hani mesela ama genel izleyici açısından hani böyle çok oyun hakkında çok iyi biliyorsunuzdur. Siz zaten kendi minyon build'lerinizi yapıyorsunuzdur. Mesela dersiniz ki ya Gazzy şurada şöyle yapmış ama o kötü bir seçim falan diye yorumlayanlar var. Ama mesela kendisi yani genel izleyici için gayet iyi. Yani minyon oynamak istiyorsanız kanalına gidip güvenilir bir şekilde istediği bir şeyini rehberini takip edip video yapabilirsiniz. Onun dışında Goratha var. Goratha da yine böyle şey gibi, Crouching Tuna gibi all-rounder build'lerde çok iyi. Yani dengeli, hem defansı hem ofansifi hem hızı dengeli build'ler yapan birisi. Bunu da gözü kapalı takip edebilirsiniz. Çok iyi build'ler yapar kendisi. Onun dışında Mattel var. Mattel de yine PoE 1'den tanıdığımız. Bu biraz daha böyle şey, deneysel. Yani adam böyle şey yapmıyor. Ha, şu çok güçlüymüş, onun gideyim build'ini yapayım demiyor da kafasına göre. Diyor ki şöyle bakıyor. Ha, şöyle bir interaksiyon varmış, onu deneyeyim bakalım nasıl olacak diyor. Şunu deneyeyim bakalım nasıl olacak diyor. Videoları biraz daha böyle deneysel şekilde gelişiyor. Ama çoğu zaman videoları çok çok, şey videoları diyorum, oynadığı build'ler çok çok iyi oluyor. Hani burada gözünüz kapalı şey yapabilirsiniz. Bu arada bu şeyden, bütçeden bahsetmeyi unuttum. Bütçe konusunda mesela Mattel'in build'leri genelde bayağı iyi olur. Yani biraz daha hani gidip böyle karakterlerini, mesela bu Fubgun'ın build'lerini takip ederseniz mesela adamın şu an oynadığı build ne bileyim işte 500 Divine'lik bir build'tir. Ulan bu ne, ben bu build'i nasıl yapayım deyip çıkabilirsiniz. Ama mesela Mattel'in falan build'leri hep şeydir. Bütçe dostudur biraz da. Hani gidip de böyle karakterlerini sonuna kadar min-maxlemez zaten. Bu adam böyle sürekli karakterini 90-95 yapıp reroll atan birisi. Yani başka karakter açıp onu kasıyor. Başka karakter açıp onu kasıyor. Yani biraz daha böyle konseptleri deneyen birisi. O yüzden bu şeyi de, itemlerin bütçesi de genelde daha düşük oluyor. Hani o tarz bir şey arıyorsanız özellikle Mattel'i öneririm. Onun dışında Connor var. Connor da tam tersi. Biraz daha endgame'e yönelen, endgame'de sürekli böyle bir şeyleri stackleyen, özellikle mesela Path of Exile 1'de mana stack build'lerini çok yapıyordu. Path of Exile 2'de de böyle yine biraz daha endgame'e yönelik. Ya işte ben mesela bir sürü param var, bir build yapmak istiyorum. İşte mesela 16-20K manalık build falan yapmış. Anladınız mı? Yani biraz daha endgame'e yönelik birisi. Yine build'lerine tamamen güvenebilirsiniz. Kendisi çok zeki. Path of Exile 1'in en iyi build maker'larından birisidir. Palsteron var. Palsteron yine Crouching Tuna ve Goratha gibi all-rounder build'leri çok iyidir. Yani hem defansif hem ofansif hem mobilite anlamında. Bunu Palsteron'un build'lerine de bakabilirsiniz. Gayet kendisi hani özellikle YouTube için falan da içerik yapan birisi. Hani genel haberleri falan da takip edebileceğiniz, onun dışında işte build rehberlerini izleyebileceğiniz vesaire her şeyi yapabileceğiniz bayağı iyi bir kanal. Kesinlikle öneririm.
Onun dışında Pox var. Pox, Path of Exile 1'de genelde böyle bir build üzerine yönelip o build'in adamı olmuştu. Righteous Fire diye bir tane skill vardı. Hep o skill'i oynuyordu. Her lig o skill'i oynuyordu. 5-6 defa farklı karakterlerle, farklı liglerde. O şekilde ünlü olmuştu diyeyim artık. Ama Path of Exile 2'de Righteous Fire yok. O yüzden mesela kendi kafasına göre istediği build'leri yapıyor. Ama kendisi böyle çok hoş bir insandır. Şeydir zaten. Hani böyle SSF falan oynar kendisi. Hani aldığı gear'ları falan yine dediğim gibi şey gibi, metal gibi pahalı olmaz. Zaten SSF oynadığı için sadece kendi bulduğu gear, itemleri giyiyor demektir. O yüzden böyle çok daha ucuz itemlerle build'ler yapar. Ama hani böyle gidip de işte Pox'un build'ini yaptım, işte T16 map'te %100 Delirious dönemiyorum diyebilirsiniz. Yani build'lerini o kadar sınıra getiren birisi değil Metal gibi. Biraz da hani böyle yavaş yavaş eğlencesini çıkara çıkara oynayan birisi. Ama kesinlikle öneririm yani build'lerini takip etmek istiyorsanız. Onun dışında RaizQT var. RaizQT de yine PoE 1'den bildiğimiz birisi. Biraz daha defansif çünkü kendisi bir hardcore oyuncusu. Biraz daha defansif build'ler yapar ama ofansiften tabii gayet iyi olan build'ler. Ama mesela biraz daha yavaş olabilir mobilite anlamında. Bunun da mesela şeylerini, videolarını, rehberlerini takip edebilirsiniz. Kesinlikle öneririm. Bu mesela Twitch'te falan yayın yapıyor. Bu üzerinden geçtiklerimin çoğu aynı zamanda Twitch'te yayın da yapıyor. Yani Twitch'te gidip İngilizceniz varsa soru falan da sorabilirsiniz. Ama ben YouTube özelinde biraz daha video yapmak istedim. Ruetoo mesela Path of Exile 1'de en iyi build yapan insanlardan biriydi. Kendisi Path of Exile 2'de oynuyor. Aynı şekilde çok çok iyi build'ler. Çok ucuzdan başlayıp çok yükseğe doğru giden. Yani mesela işte ne bileyim 10 Divine'dan yaparsınız build'ini. O build'de farmlayacak hale gelirsiniz. Farmlarsınız, farmlarsınız, farmlarsınız. Mesela 100 Divine'a kadar gidersiniz. 300 Divine'a, 500 Divine'a kadar gidersiniz. Yani hem en aşağıdan başlayıp en yukarıya kadar sizi götürebilecek birisi. Build konusunda kesinlikle gözünüz kapalı güvenebileceğiniz birisi. Onun dışında Ventrua var. Ventrua da yine Goratha tarzı all-rounder build'ler yapan, dengeli build'ler yapan birisi. Bunun da kesinlikle build'lerine gözünüz kapalı güvenebilirsiniz. Çok iyidir build'leri. Onun dışında bir de Zizaran var. Zizaran da hem böyle hani genel PoE 2 ile ilgili haber, PoE 2 ile ilgili içerik. Ya mesela loot filter tutorial yapmış mesela. Loot filter nasıl editleyebileceğinizi falan anlatan. Hem böyle yani genel bilgi anlamında hem de build'lerini de şey yapabilirsiniz, güvenebilirsiniz. Kendisi mesela diğer insanlarla şey de yapıyor. Ya mesela Karn bir build yapıyor. Karn'ı kendi kanalında ayrı videosunu yapıyor. Diyor ki yani Karn şöyle şöyle bir video yapmış. Şöyle şöyle itemleri takmış. Mesela onların da reklamını falan yapan bir adam. O yüzden mesela takip etmenizi mutlaka öneririm. Zizaran'ı da. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Dediğim gibi ben zaten Türkçe content, yani Türkçe içerik üreticisi pek izlemiyorum. Hani İngilizceniz varsa bu insanları takip etmenizi öneririm. Ha mesela İngilizceniz yoksa bile bir videoya girip siz şey yaparsanız, buradan ayarlardan Türkçeyi seçerseniz adamın söylediği kelimeleri YouTube İngilizce anladıkça şey yapabiliyor. Buradan bakalım bulabilecek miyim? Allah Allah.
Ha, auto translate, tamam. Bunu auto translate'ten Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Bunu yaptığı şey şu. Adam mesela bir şey söylüyor ya İngilizce'de.
Hey guys.
İngilizce'de söylediği şeyi YouTube eğer anlarsa kelimesini, mesela hey guys dediğinde hey millet diye çevirebiliyor onu. Ama mesela adamın söylediği kelime biraz daha oyun jargonundan olursa, işte mesela intelligence, işte ne bileyim strength, build derse o zaman mesela biraz kötü olabiliyor çevirisi ama yine çat pat anlarsınız ne demek istediğini. Hani İngilizceniz hiç yoksa da bu şekilde takip etmeye çalışabilirsiniz. Buradan da takip edebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Daha iyi mesela çeviriş videoları falan da var. Onu mesela Oli Samet kanalında bir tane programın şeyini yapıyordu. Bir tane programdan bahsediyordu. O da mesela yapay zeka kullanarak çeviriyor videoyu otomatik olarak. Ama ben böyle YouTube'un kendi çevirme programını kullanarak da izleyenleri gördüm. Bu şekilde. Bugünlük de bu kadar olsun. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz zaten beğendiğinizi düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer bana maddi destekte bulunmak istiyorsanız aşağıdan katıl butonuna basabilirsiniz. Açıklamada da linki var. Onun dışında da bu şekilde videolar görmek istiyorsanız abone butonuna da basabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.